Sayın Abdullah Öcalan'ın yirmi yedi Şubat tarihi çağrısından sonra e, hızlanan bir süreçten bahsediyoruz. En azından Türkiye'de yine e, barış umudunun, e, barış ihtimalinin olduğu bir süreçle karşı karşıya kaldık ve sonrasında gerçekleştirilen görüşmeler vardı. En nihayetinde e, işte Sayın Öcalan'ın e, söylemleri doğrultusunda e, P K K'nın hem ateşkes ilan etmesi e, hem sonrasında e, kongre kararı alıp kendini feshetmesi ve en sonunda da işte on bir Temmuz'da Süleymaniye'de gerçekleşen iyi niyet göstergesi olarak nitelendirdiğimiz törene şahitlik etmek için yola çıktık. Biz Türkiye'den ve Bakurê Kurdistan'dan dört otobüs olarak hareket ettik. Arkadaşlarımızın çoğu Amed'den yola çıkmışlardı. Bir kısmımız da Cizre'de heyete dahil olduk ve Cizre'deki atmosfer gerçekten o bir araya gelme, birçok aslında farklı kimliğin, farklı düşüncenin orada bir araya gelmesi ve hepsinin gözünde hem bir heyecan, hem bir telaş, hem bir belirsizlik, hepsini hissedebiliyorduk, yaşayabiliyorduk ama tüm bunların toplamına baktığımız zaman ciddi bir umut beslediklerine de şahit olmak mümkündü. Cizre'den akşam otobüslere bindik, Hewler'e doğru hareket ettik. Böyle ciddi bir şeyle karşılaşmadık engel noktasında diyelim, işte kimlik kontrolü, o tarz durumlarla karşılaşmadık. Hewler'den de işlemlerimizi yapıp Zaxo tarafına geçtiğimizde oradaki sınır kapısında P D K'den üst düzey bir heyet karşıladı bizim heyetimizi. Orada açıklamalar gerçekleştirildi. Hemen sonrasında da yine P D K'nin eşlik ettiği araçlarla birlikte konaklayacağımız otele doğru hareket ettik. Aslında yani benim gözüme uyku girmedi. Gerçekten heyecanlıydık, çok heyecanlıydım. Sabahında da altı kırk beşte hareket edeceğimiz noktasında zaten grubumuza bilgilendirme mesajı atılmıştı. Sabah işte hızlı bir şekilde hazırlandık, kahvaltımızı yaptık ve yola çıkmak için heyecanla bekledik. Yolda ciddi güvenlik önlemleri alınmıştı. Özellikle merasimin gerçekleşeceği alana yaklaştığımız zaman o güvenlik önlemlerinin arttığını fark ettik. Oradaki alana indiğim gibi benim ilk dikkatimi çeken merdivenlerdi. İki tane de devasa yükseklik arasında aşağıya doğru bir film sahnesinden çıkmış gibi ya da bir kartpostal gibi aşağıya doğru inen merdivenler. Ve hemen merdivenlerin başında işte e, silahların yakılacağı alan olduğu belli olan bir düzenek vardı. Her şeyin ince ayrıntısına kadar düşünülmüştü, onu söylemek gerekiyor. E, hem sahne hem oradaki işte sıcağı göz önünde bulundurarak getirilen devasa klimalar, işte oradakilerin ihtiyaçlarını gidermesi için Her şey en ince ayrıntısına kadar düşünülmüştü. Gerçekten bu noktada hem P D K'ye hem de Y N K'ye bir e, teşekkür etmek gerektiğini düşünüyorum ben. E, orada açığa çıkan e, tabloda e, aslında ulusal birlik noktasında da özlemini duyduğumuz bir tabloydu, hasret olduğumuz bir tabloydu. E, diğer parçalardaki işte Kürt öncülerinin burada bir arada olması, birlikte hareket etmesi ve bunu barışın inşası için, Kürt sorunun demokratik yöntemlerle çözümü için katkı sunmaları bizler açısından çok kıymetliydi. Niye bunu söylüyorum? Çünkü Sayın Abdullah Öcalan'ın yirmi yedi Şubat'taki çağrısından sonra Başûrê Kurdistan'a biz bir ziyaret gerçekleştirmiştik ve hem Sayın Mesut Barzani, Sayın Neçirvan Barzani, Sayın Mesrur Barzani ve Sayın Bafıl Talabani, Sayın Kubat Talabani ile görüşmeler gerçekleştirmiştik Sayın Abdullah Öcalan'ın çağrısından sonra. Orada hepsinin gerçekten bu noktada hazır olduklarını, tam destek verdiklerini ifadelendirmiştiler. O gün o açığa çıkan atmosfer de aslında o gün ifade, ifadelendirdikleri şeyin hayata geçmiş haliydi, somut haliydi. Bu biz Kürtler açısından gerçekten kıymetli. Çünkü biz yüz yıldır aslında ulusal birliğimizi sağlayamadığımız için bu kadar baskı, bu kadar sömürü, bu kadar inkar, imha politikalarına maruz kalıyoruz. Ve bugünden sonra inanıyoruz ki Sayın Abdullah Öcalan'ın çağrısından sonra açığa çıkarılmış olan pozitif atmosfer Kürtlerin ulusal birliğini sağlaması noktasında da ciddi şeylere ön ayak olacaktır, bunun zeminini oluşturacaktır diye düşünüyorum. Şimdi oradaki e, atmosfere geçecek olursak, e, slogan atılmaması noktasında, e, alkış olmaması noktasında üç dilden uyarılar yapılmıştı. E, ama o merdivenlerden e, aşağıya doğru en önde Bese Hozat'ın olması, e, Kürt Özgürlük Hareketi'nin, Kürt kadın mücadelesinin zaten e, tekrar orada o duruşla e, en önde yer almasıyla kendini tekrardan somutlaştırdı, kendini tekrardan ifadelendirdi. Aşağıya doğru gelmeleri, platforma çıkmaları, platformdaki duruşları gerçekten o kadar kendinden emin, ne yaptığını bilen, ne için yaptığını bilen bir onurlu bir duruşla, dik bir duruşla sahneye geldiler. Ve orada eşit temsiliyetin sağlanmış olması, on beş kadın, on beş erkek gerillanın olması, bunların hepsi en ince ayrıntısına kadar düşünülmüştü ve o her ince ayrıntı aslında bize de sirayet etti. Metnin içeriğine baktığımız zaman siz de biliyorsunuz Sayın Abdullah Öcalan'ın Videolu çağrısından sonra tekrar bu vurgular yapıldı. Barış ve Demokratik Toplum vurgusu. Aynı şekilde grup da zaten kendini Barış ve Demokratik Toplum Grubu olarak nitelendirdi ve açıklamasını o şekilde yaptı. Açıklamada şu, onlar önemli başlıklardı.
Kadınlar vurgusu, gençler vurgusu, emekçiler vurgusu, işçiler vurgusu gerçekten kıymetliydi. Çünkü şunu ifade etmek gerekiyor. P K K'nın doğuşu her ne kadar Kürt halkının inkarına, imhasına, asimilasyonuna yönelik bir çıkış olsa bile bugün itibariyle baktığımız zaman aslında tüm halkların, tüm ezilenlerin, tüm sömürülenlerin, tüm yok sayılanların, tüm ötekileştirilenler için bir mücadele açığa çıkardığını çok net bir şekilde görebiliyoruz. O gün orada gerçekten yeni bir çağ açığa çıktı. Bu hiçbir zaman bir teslimiyet değil. Bu hiçbir zaman geri adım atma değil. Bu aslında mücadelenin farklı bir evreye geçtiği bir dönem. Orada silahların yakılması yeni bir başlangıca imza attı, yeni bir değişim dönüşüme imza attı. Sayın Öcalan da ifade ediyor, silahlı mücadelenin artık miadını doldurduğunu ve bundan sonraki sürecin aslında demokratik siyaset zemininde yürümesi gerektiği noktasında ve kendi hareketi de her zaman olduğu gibi tekrar Sayın Öcalan'ın söylemlerine bağlı kalarak hızlı bir şekilde söylemleri hayata geçirdi. Aslında bundan sonraki süreçte top devlette. Çünkü gerçekten eğer bir çözüm sürecinden bahsedeceksek, demokratik toplumu inşa edeceksek, barışı inşa edeceksek bunun tek taraflı olmaması gerekiyor. Ve bu noktada P K K üzerine düşeni yaptı ve çok net, çok somut, çok tarihi adımlarla bunu hayata geçirdi. Aynı somutluk, aynı netlik ve aynı tarihi adımların devlet tarafından da atılması gerekiyor. Kürtler fedakar bir halk, fedakar bir topluluk ve fedakarlıklarını tekrar açığa çıkardılar. Ne için? Yani bu kadar inkara rağmen, bu kadar imhaya rağmen, bu kadar faili meçhule rağmen, gö- göçe zorlanmalara rağmen, köylerin yakılmasına rağmen, hani biliyorsunuz biz bunu belki günlerce, haftalarca ifade edebiliriz bu yaşanan acıları, ama tüm bunların karşısında e, halen barış umudunu diri tutan, barış için mücadele eden, barış için her şeyini ortaya koyan bir anlayışla da karşı karşıyayız. E, Samimi bir adımla karşı karşıyayız. O yüzden bundan sonraki süreçte devletin de daha somut, daha gözle görülür, e, acil adımlar atması gerekiyor. Bu şekilde e, ifadelendirmek istiyorum ben. Bir diğer boyutu, e, bu sorun sadece Kürtlerin sorunu değil. Bu sorun sadece DEM Parti'nin sorunu değil. Sadece bir siyasi partinin, bir görüşün, bir anlayışın sorunu değil. Bu sorun aslında şu an Türkiye'de yaşayan tüm halkların sorunu. Ve bu sorun çözülürse sadece Türkiye halkları için değil, aslında biz her defasında ifade ediyoruz. Hem tüm Kürt halkı için, Kürdistan halkı için ve beraberinde tüm Orta Doğu halkları için aslında onurlu bir barış nasıl inşa edilir, demokratik bir sistem nasıl oluşturulur, demokratik bir toplum nasıl hayata geçirilir örneği de olacak, o şekilde karşımıza çıkacak. Bu haliyle biz e, siyasi parti olarak, DEM Parti olarak Üzerimize düşen sorumluluğun farkındayız, yükümüzün arttığının da farkındayız ama bu yükün bizim için çok onurlu bir yük olduğunun da farkındayız. Ee, sürekli çalışmalar yürütüyoruz, sürekli halkla birlikte çalışmalarımızı yapıyoruz. Ee, halen hali hazırda yürüyen halk toplantılarımız var. Onun dışında çeşitli inanç gruplarıyla komisyonlarımızın her açıdan yürütmüş olduğu çalışmalar var. Bundan sonra da bu çalışmalarımızı sürdüreceğiz ama bu topraklarda onurlu bir barışın inşa edilmesini isteyen herkesin bu sorumluluğu gören bir yerden, toplumsal bütün dinamiklerin aslında kendini bunun bir öznesi olarak gören bir yerden bu çalışmalara dahil olması ve demokratik toplumun inşası için çalışma yürütmesi gerekiyor.